Merhaba arkadaşlar, Tanımsız Oyunculardan ben Eren ve bugün sizlerle NBA 2K16'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü maçla beraberiz, kolejin üçüncü maçıyla. Evet, kimin ne yapacağımızı bilmiyorum ve kolejde, ay draftta top 10'da. Evet, ilk 10'dayız hala. Evet, ilk 10'un altına inmeyelim, üstüne çıksak iyi olur da altına inmeyelim. Evet, hala devam ediyoruz işte NBA 2K16 kariyerinde güzel gidiyor. NBA'ye bir hemen gitsek çok güzel olur. Bu bölümde süremiz yeterse iki maç yapacağım. Ve draft'ı tabii ki öbür bölümde yapacağım. Draft'ı gerçekten çok merak ediyorum. Hangi takım çıkacak diye. Evet, inşallah iyi bir takım çıkar. Çaylak yılı diye bir şey olacak. Şey o da. Çaylak yılı 8 maç yapacağız galiba veya 9'da hatırlamıyorum.
Thanks for joining us, and hello, college basketball fans.
Evet, o kadar yapacağız, sonra ya takımda kalacağız ya da işte başka bir kulübe gideriz.
We've got a great night ahead and a couple of outstanding teams going at it we're going to have the pleasure to watch.
Öyle bir şeyler oluyor, tam hatırlamıyorum.
Joined in the booth with Clark Kellogg and Greg Anthony, this is Kevin Harlan.
Evet, bunu yabancı bir kanalda görmüştüm, Chris Simo diye.
We've got the Kansas Jayhawks and the Georgetown Hoyas.
Orada öyleydi. Ve ilk asistimizi yaptık.
And you know, guys, we go back many <laughs> years broadcasting college games, and it never gets old.
Asistle başladık her zamanki gibi. Kansas benim önceki kariyerde seçtiğim kulüp Kansas.
Every big-time player makes a name for themselves at the college level, and we could see that again on display here tonight.
Çok kötü. Ezeriz bunda. Yani 2-2 yaptılar da ben oynarken çok kötüydüler.
Well, with a guy like Freak suiting up, you know that there are going to be scouts watching his every move.
Ben girdiğimde yeniyorduk. Ben çıkıyorum.
But you look at the roster of both of these teams, and they're really loaded with talent.
10 sayı fark yemişiz. 10 sayı kolej için büyük bir fark. Evet, iyi bir perde.
So let's take a look at the starters for the Kansas Jayhawks.
Aynen. İçeriye girmeden pas oraya değil ya.
They've got Duncan, and it's Terry in at the power forward position.
Tekrar gel perdeye. Bir de Kansas bizi yenerse iyi kapak olur bana da zor.
Hudson with a screen on Lee. And that one's good.
Evet, burada da turnikele bıraktık. 4-2 oldu.
Freak's got his first points of the night.
Çok iyi be.
And you see a lot of players who are very talented play with a me-first approach.
Lee. Kolejdeydi bu Lee. Ay, lisedeydi bu Lee.
That is not the case with Freak.
Kansas seçmiş.
He doesn't try and attract any unnecessary attention and just focuses on playing his game.
İçeriye giriyor da Lee. Nereye gidiyorsun? Dedirtme. Dedirtti de o.
Yeah, I like that about him, Greg. I mean, in a day and age where most guys are self-centered and it's all about me, it's refreshing for a player like Freak who doesn't invite that kind of noise.
Korktum yani ayak çizgide diye. Evet, gel şöyle güzel bir perde gelir mi senden? Önümüzdeki günlerde WWE çekeceğim.
I mean, that's as impressive as his skill set.
Evet, SmackDown 2K16 çekeceğim.
Well, one thing about Kansas is that they love their basketball.
Veya Until Dawn çekeceğim. İkisinden biri.
Jayhawks have long been synonymous with being a powerhouse college program.
WWE Türkiye'de çeken doğru düzgün kanal yok dedim. Hadi ve maç gelmedi.
One of the true blue bloods, if you will, in college basketball.
Kariyer çekeceğim. Hikaye modunu da çekeceğim.
I mean, they've been relevant and in contention for a very long time.
Gerçekten güzel. 2K'nın yaptığı oyunlar çok güzel.
They were winning titles before any official organization was put in place.
NBA Live'ı EA Sports yaptı ve hiç güzel değil. O yüzden WWE'yi alacağım. Güzel bir oyun.
Lee kicks to Oubre.
Yani Until Dawn da güzel. Belki son ihtimal Uncharted 4 bir hırsızın sonu.
Looking for Terry. He gets it there. It's hauled in by the Hoyas.
Üçünden birini garanti çekeceğim.
Terrific job that time defending at the rim. I mean, it's not an easy task stopping that fella when he's headed to the bucket like that.
Önümüzdeki haftada. Gel şöyle bize geldi. O shooting faulü, serbest atış kullanacağız.
Good job.
Evet, bu serbest atış stili gerçekten güzel.
Well, I tell you what, guys, so many great centers have come through Georgetown. For a while, they were the destination for great centers going into college.
Başka bir tane alayım mı diye düşünmüştüm de bu gerçekten güzel. Çoğu giriyor.
You can point to any of their teams and find an NBA center on the roster.
Hatta hepsi girdi. 8-2 kaç sayı atmışız? 6 sayı, 1 rebound, 1 asist.
A platoon swap here for Kansas.
Asist bakımından iyi başlamadık ama sayı bakımından iyi gidiyoruz.
The Georgetown Hoyas have had so many great centers. Greg Monroe, Roy Hibbert, some of the more great recent guys.
Williams da. Williams içeriği zorlamaya çalışıyor da zor.
Yeah, but don't forget about the one who kind of set that trend in motion.
Oo, çok güzel.
Patrick Ewing was
Oh, yeah.
Hodges'tan güzel bir blok geldi.
just a dominant force, and then you had Dikembe Mutombo, Alonzo Mourning, and it's amazing.
Felix'e. Felix. Sallama Felix. Gel işte. Asiste yazdım bunu yazmış.
All of these guys we just named were picked in the top 7 of the NBA draft.
Evet. 10'a 2. Güzel başladık mücadeleye.
Boy, I tell you what, nice little run here they're going on.
Çok güzel.
And getting to the 10 has been the key.
Williams. Calderon.
They're getting point-blank looks time and time again.
Şöyle alamadık. Daniels'ta top. Daniels.
Here's Daniels.
Williams'a.
Williams attacking.
Williams içeri iyi zorladı ve girdi.
The shot's good on the assist by Daniels. Williams has got his first bucket in this one.
10'a 4. Gel işte dövmemiz de harbi güzeldir.
And the double clutch layup in that situation, that's just him playing to the crowd, guys.
Bu sadece bir tane dövme. Bir sürü dövme yaparsak iğrenç duruyor.
Now here's Freak.
Böyle az dövme falan güzel olur NBA'de falan.
He's covered by Daniels. Passes it to Hodges.
Gel tekrar bize, gel bize, gel. At en azından attı.
And he drops the layup off the glass.
Asiste yazmadı.
Yeah, strong move to the basket there.
Orospu çocuğu yazmadı.
Nice power to get that up and in.
12'ye 4. <laughs> Orospu çocuğu diyorum sana, 12'ye 4. Evet, öndeyiz.
You need to calm down.
Bu maç da çok kolay.
Too many shots early in the clock.
Georgetown'u ilk seçmişim bu
Get some ball movement.
Group
arada.
Run something on the offensive end.
here for the Hoyas. Some changes for Kansas.
12-6 öndeyiz.
Simple.
6 sayı fark.
And so in the
Throw down
Gel perde.
game for the Jayhawks,
inside or run some pick and roll.
Şimdi bu farkı arttıralım.
Oubre out there with Wallace. Then there's Duncan, and it's Gaines in at the 5.
Nasıl perdedir o ya? Olsun, pick and roll oynadık ve attı.
And the shot is good. Nelson's got the lead up to 8 now for the Hoyas.
14-6. Çok güzel.
That was the third straight high percentage look this defense has allowed.
Jenkins. Boyumuz Jenkins'e göre biraz kısa mı kalıyor?
I mean, these defenders have got to start bumping bodies in the paint.
Olsun, biz her türlü daha iyiyiz.
Be more physical. Be more aggressive.
Overall olarak daha iyiyiz.
The game's just far too easy right now when it comes to attacking the basket.
Kolejdekiler falan 40-50 overall falan.
They have got to do better.
Duncan'da Kubrick.
Now here's Oubre.
Kubrick güzel.
Still getting warmed up offensively.
Bir tane yabancı kanal Stex Montana diye.
No buckets yet in the game for him.
Orada izledim.
And that one's good.
Adam CP bayağı bir VC işte biriktirmiş.
And Kansas always seems to be in title contention. I mean, the program does a great job of finding tough players and having a system that fits them best.
Liseye başladı. Dövme falan her yerinde. Tam bir NBA oyuncusu gibi. Bir de oraya değildi.
Rarely are they not a title contender.
73 overall'la falan başladı liseye.
And here are the Hoyas now, following the score by Kansas.
Yani çok saçma. Şimdi 95 overall'ın üstünde. Öyle hemen gelişmek sıkıcı yapıyor oyunu.
Now here's Freak. D right on him.
Ya burada Hudson'a güzel bir asist mi?
Loses it there off the screen and lays it up and in.
Aynen asist.
They've done a great job of getting into the middle of that defense and scoring in the paint.
Biz direkt gelişirsek zevkli olacak da oyun. Hall of Fame'de oynayacağım.
And that's why they're on this run.
Zorluk, en zorlu seviye.
You get that close to the hoop, and it's a lot easier to make shots.
Ama çaylak yılında All Star'da oynayacağım. Sonra ikinci yılımızda Hall of Fame yapacağım ve oh, en azından girmedi.
Now here's Jenkins. Gets it from the rim and out.
Gonzalez'e şöyle atalım.
Outside Gonzalez.
Gonzalez gel. Şut.
Güzel bir perde geldi.
Now here's Freak.
Hudson'a verdik pasımızı.
Tight defense on him.
Hudson asistimizi yemedi.
A nice shot by Hudson.
Eyvallah Hudson.
And that's 10 <laughs> straight points in the paint.
Çok güzel.
The defense nowhere to be found.
18'e 8 ilk çeyrek bitmek üzere.
I think they've really got to start committing more bodies down low and really kind of close that area off defensively.
35 saniye yemeyelim onu, helal. Nelson. Bu çeyrekte de 10 sayı göstermeyeceğiz size.
Hoyas leading by 10.
Güzel bir perde geldi.
They set the pick. Off the screen.
İçeriye girelim. Smacı.
It's deflected, and they get it back.
Oo, kötü bloklandık. Gerçekten kötü bloklandık. Atletliğimizi sadece bir tane geliştirdik.
And the Jayhawks with possession.
Ve o adamın üstünden poster bayağı zor olurdu.
Gaines dishes to Jenkins.
Biraz da değil, bayağı bir zor olurdu.
Feeds it to Gaines.
NBA'de overall'ımız geliştiğinde inşallah onları da yapacağız.
And he drops it in from the low post.
Ve çok rahat bir sayı. 5 saniye kaldı.
Yeah, heads up aggressive play right there. Saw the smaller man on him and took it straight to the basket.
Gel bize atalım mı? Atalım şöyle.
Lets it go with a three.
Quick'ten attık hadi be.
And we've reached.
Atış quick. Söylemiştim bunu. Evet, hemen basıyorsun doluyor. Güzel o. %50 ile oynamışız. 6 sayı, 1 rebound, 5 asist.
And the second half of basketball is about to get underway, folks.
18-10 öndeyiz. Evet, Lee.
Welcome back to this broadcast of college basketball here on 2K Sports.
Lee de. O Lee güzel döndü. Alalım o topu. Aldık.
And guys, I think we may see some strategies being adjusted here as we get into the second half.
Aynen aldık. Smaç gelsin. Smaç gelsin. Yapma be.
Still plenty of time to cut into this lead.
Smaç gelse iyi olurdu. 20-10 üstünüz.
Yeah, I agree with you. I mean, Freak has done a good job of getting his team in this position, and they got themselves a bit of breathing room in the first half, and all they have to do the rest of the way is manage the lead.
Draftımız geçen maçta iyi oynadık. Gelişseydi iyi olurdu. Top 10 diyor. Top 1 yapan bile var. İşte o 70 overall'lık falan dediğim yaptı.
Freak, he's in at point guard.
3. sıradan mı ne draft yazıyordu da daha geriden draft edildi.
Warren is out there with Price. Then there's Hudson. And it's Randolph in at the shooting guard.
Olsun, biz draft edilelim de gerisi önemli değil.
And so in the game for the Jayhawks, we've got Oubre, and it's Gaines in at the five, roaming the paint.
Kubri Junior, hadi be, topu çalsaydık iyiydi.
Now here's Oubre. He hasn't scored yet.
3 saniye, 2 saniye girmez o.
That I'm sure will change.
Well, they've only got a slight edge in rebounding when you look at the numbers, but it certainly feels a lot bigger than it is.
Rebound'u bırak, helal. Randolph atmayacağım. Güzel bir perde geldi. Pick and roll oynamayacağım.
Yeah, the score has a lot to do with that.
Smaç geldi.
Their overall effort and execution has been elite.
Ohohoho. Çok güzel bir smaç geldi bizden.
Oh, what an amazing finish there.
Harika, tek elle smaç. Galiba tek elle.
Just fearless.
Çok güzel ve adamsın.
And when he attacks the rim, and it's as if the big fella wasn't even there.
Frequency Vibrations.
Now here's Lee.
Orada Eren yazıyor da o Freak adımız. Sadece öyle yazdığımız isim.
Duncan with a screen for Lee.
Oh, en azından basket faulü olmadı.
And he was fouled on the way up. Two free throws now for him.
You know, I tell you what, he earned his money on that foul.
La tipe bak la. Bu nasıl basketçi olmuş?
Yeah, if you're going to foul, then make sure that you don't give a chance for the and one.
Ama attı. Çıkarıyor hoca bizi. Çıkarsın. 3 dakika 10 saniye kala oyunu aldı bizi.
And so here's Kansas. They trail by 11.
Şöyle alsak topu iyiydi. Keşke FIFA'da oyuncu kariyerinin, antrenör kariyerinin hikayesi olsa.
He feeds it to Jenkins. They set the screen.
Çok güzel olurdu. Böyle ne bileyim basın toplantısı falan oluyor işte.
Lee outside.
Öv, sinirlendir, motive et. Onları gerçek falan yapsaydık böyle güzel olurdu.
Now here's Oubre. He's covered by Hudson.
Bir de Türkçe oyun.
Dishes it to Jenkins. Right at the free throw line.
Harika bir şey olurdu.
So the whistle blows on the shot and two free throws for the contact right there.
Oh, girmedi en azından. Randolph'un ikinci faulü bu.
And let's quickly check out the scoring breakdown here for the Hoyas.
Evet, serbest atış 1'de 0 attı. Ben de şu kolu bir şarja takayım.
And they haven't been pushed around in the paint at all in this game. They have been the aggressors.
Aynen taktım.
Something that also stands out tonight is the number of assists they have.
İnşallah doluyordur. İkinci serbest atış Jenkins'ın.
I mean, that's a mark of a good club.
Kaçırdı.
That one is no good.
Rebound alamadık, olsun.
Hoyas leading by 11.
Randolph'a atalım şöyle.
Freak is in at the point.
Zorla içeriği. At onu Randolph.
Warren is out there with Hudson. Then there's Price.
Geri zekalı ya.
And it's Randolph in at the two spot. And now here's Lee, the fast break opportunity.
Nasıl kaçırıyorsunuz siz onları? Lee de Lee. Lee benim geçeceksin.
To the middle.
Gaines post oynadı.
Gaines the pass to Boss.
Verdi pası. Jenkins da.
Now here's Jenkins.
Jenkins. Bas. İşte boss neyse artık.
Just 5 to shoot.
3 saniye kaldı. 2 saniye mecbur sallayacak ve girmeyecek.
Here's Oubre. No good there, and that would have cut it to single digits.
Rebound aldık. Evet.
And here are the Hoyas now.
Şöyle süreyi eritelim az. Yelper önceki maça göre sayıyı bayağı azalttık.
Now Freak.
Önceki maçta 39-40 neredeyse sayı attık.
Hudson with a screen on Lee.
Güzel bir perde asist yapalım.
Freak kicks to Hudson.
Ah be. Olsun olsun. Bir de fazla sayıyı yemedik de yiyeceğiz herhalde.
A minute 50 left in the second half of basketball.
Kansas maçı daha zordu da her türlü kazandık.
Lee dishes to Gaines.
Gaines içeriye girdi ve iyi oynadı.
And the layup's good off the glass.
That's a nice drive there, Kevin.
O crossover'ı ben bile yedim.
He beat the lone defender and was wide open under the hoop.
Gel şöyle.
Hoyas leading by 9.
Perde Hudson. Sen mi geleceksin? Okey gel. Ya perdene sıçayım ya.
And here's Freak. Now the dish to Price.
Price gel.
Pass to Freak.
Price adamım gel.
Here's the three.
Üçlük sallayalım. Öyle rastgele attım.
They grab their own miss.
Girmedi. Lisede değiliz.
And here we go.
Lee gidiyor.
The Jayhawks with a fast break.
Blok yiyeceksin diye.
Lee gets the bucket.
Hadi be. 27-20 oldu. Adamlar farkı azalttı.
And here are the Hoyas now.
Evet şöyle geçelim. Benim daha capture kartım falan yok. PlayStation'ı share düğmesiyle çekiyorum videoları.
There's 1:17 left to play here in the second half.
Capture kartım geldiğinde inşallah daha uzun videolara daha HD yapacağım.
Freak with it.
Şöyle güzel bir perde gelsin. İçeriye girdik ve asistimizi de yaptık Watson'a.
Down low, Warren. Beautiful dish, and the layup goes down.
Evet güzel.
And Georgetown leads by 9.
29-20 oldu. Hoca bizi çıkart.
And really, he's just done a great job of finding the open man every trip down.
Maç bitti artık. Oynatmanın anlamı yok.
Boy, it sure seemed as though he's done it every time.
Evet. Kenardan başladı Lee ile.
It's been an awesome display of passing for him today.
Lee.
Looking at who's out there now for the Jayhawks.
Freak freak defense diyor. Biz kolejde de yıldızız.
Terry's checked in, and it's Duncan in for Jenkins.
NBA'de de öyle olsak. Lee de.
Lee outside.
Lee girmez o. O girse işte baskı falan iyi yaparlardı.
It's hauled in by the Hoyas. This game looks like they've got it just about wrapped up.
Gel şöyle perdeye.
You're exactly right. I mean, take care of the ball, work the clock.
Perde güzel geldi.
It's a wrap.
Tamam güzel yedirttik.
Yep, nice game. Hudson the pass to Freak.
Hareketlenseydin orada gelmişti sayı. Atacağız onu, pick and roll yapalım.
He dishes it to Hudson. The pass to Freak.
Hareketten abisi ya. Şöyle süreyi eritelim. Gel.
We've got 28 seconds left in the second half.
Gel. Güzel geldi.
The high post shot.
Girsin o.
And Lee pulls it down.
Pınamına ya.
And hey, they got the shot they wanted off of that pick, but it just doesn't fall.
Evet Lee'de. Ya bu bölümde de bir maç yapayım ben aynen.
Yeah, it didn't go down, but you'll take that shot every single time, Greg.
Diğer bölümde hem maçı yapalım hem de NBA draftını izleyelim.
That's good offense.
Oh, man, that's It's close, but, you know, didn't get on.
Güzel olur. Hoca bizi çıkardı. 1.1 saniye kaldı. Adamsın hoca.
Freak
At lan şöyle. Hadi be.
off the mark. So the Hoyas win it.
<laughs> 29-20.
It was a
29-23. 10 sayı, 3 rebound, 6 asist, 1 top çalma, 9'da 4, 2'de 2 free throw yani işte serbest atış, 3'te 0 üçlük. Önceki maça göre bayağı bir kötü. Evet. Hikaye var mı? Bir bakalım, yok büyük ihtimalle de. Evet, şunu olmasını bekleyelim. Hadi. Evet, 100 oldu. Evet, birkaç tane şöyle sallayalım. Her zamanki gibi. Bakın quick bence daha rahat. Şöyle bir tane daha. Tam girmemesi falan önemli değil. En azından daha rahat bence. Şöyle. Bakın. Evet, ben de videoyu burada bitireyim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Takipte kalın.